Geldiğin gibi geldi işte. Haber yok. Hoş
Ben evdeydim. Bir anda patlama sesi duydum. Ben zannettim ki kamyon buraya boşa kamyon uçtu. Veyahut da ana yolda kaza oldu diye. Önce ön tarafa çıktım evin, sonra balkona çıktım. Balkona çıktığım anda e, bu yan taraftaki evden dumandan yükseldiğini gördüm. Hemen koştuk geldik. Aşağıda e, bayanı yaralı olarak dışarı çıkardıklarını gördüm. Hemen e, 112 aradım. Ambulans çağırdım, itfaiye çağırdım. Onlar geldi akabinde.
Abi sanırım.
Harabeye dönmüş vaziyette şu anda. E, başka bir e, bayandan başka da içeride insan yok. Onu da yaralı olarak ambulansa teslim ettik, gönderdik. Çok şiddetli yani sanki bir bomba patladı yani. Neredeyiz kızım?
Yok şöyle yapalım.
Ya can ya.
Buradan al, saat alalım.
Tüp patladı, ev havaya uçtu.
Ondan sonra. Bütün bağlamış
Ev tüpü. Ne yapıyorsun?
İyi vallahi çalışıyor işte. Sen Kaya mı kara mı?
Bu da bizim Atmaca.
Atmaca pardon.
Bu da bizim
Evet.